Tamam mı? Ee, derneğimizin e, MİDDER on beş Temmuz Milli İrade Demokrasi Şanlıurfa İl Başkanlığı olarak derneğimizin faaliyetlerini söyleyeceğiz. Derneğimiz şu an on altı Nisan'da yapılacak evet e, çalışmasında biz de varız. Derneğimizin şu an yedi tane ilçe başkanlıkları hazır, yönetimleri hazır. Biz de il başkanlığı olarak sahadayız. S T K olarak şu anda bize görevler veriliyor. Görevimiz de e, bu on altı Nisan'ın e, evet'i çalışmasını da şu an idrak ediyoruz. Yönetimle beraber şu anda bir sahadayız. S T K olarak e, geçen gün Büyükşehir Belediye Başkanımızın bize bir vermiş olduğu bir görev var. S T K olarak standlarımızı e, şehrin e, bazı noktalarında standlarımızı kuracağız. E, bu Cumhurbaşkanlığı sistemiyle ilgili e, on sekiz e, maddenin e, açıklamasını e, yazılı bir şekilde halkımıza da dağıtacağız ve bir sahada olacağız. Bunu bilsinler ki bu Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı biz bunlara yedirmeyeceğiz. Bu şer odaklarına yedirmeyeceğiz. Cumhurbaşkanımızı bu on altı Nisan'da da gümbür gümbür evetler gelecek ve bunu bilsinler ki Türkiye yeni bir destan yazacak. Yeni bir Osmanlı geliyor. Bunu da bilsinler. Cumhurbaşkanımızın alnı dik olacak, göğsü kabarık olacak. Biz onu da bütün dünyaya göstereceğiz. Liderliğini de göstereceğiz onlara. Allah'ın izniyle çok teşekkür ederim.